Ee, şimdi planı yapan yapmış, tetiğe basan basmış, süreci birileri bizim dışımızda başlatmış. Yani tren gerçekten hareket etmiş ve çok karanlık, e, hukuka olan güvenimizi, birbirimize olan güvenimizi sarsan bir yere doğru gidiyor. Şimdi bu bizim dışımızda bir süreç. Biz ancak konuşursak bu tren altında kalırız. Ya da bu tren darmadağın eder. E, hukuka güvensizlik biliyorsunuz sosyal karışıklığın, sosyal güvenin dinamitlenmesi demek, demektir. Benim korktuğum nokta ve şu anda Türkiye'nin de korktuğu nokta sosyal güvenin ve sosyal birliğin e, hukuka olan bu inanılmaz Gestapocu tavırlar yüzünden sarsılmasıdır. Hepimiz ne edip edip böyle bir anda bu güveni hiç değilse yatıştırarak, hatta halkımızı kandırarak, yalanlar söyleyerek aman biraz daha biraz daha bekleyelim, sonunu bekleyelim diye teskin edici laflar söylemektir. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Biz bu trenin nereden kalktığını biliyoruz. Bu tren Irak Savaşı'nda kalktı. Graham Fuller kitabında diyor ki Irak'ta bile Amerikan karşıtları sayısı yüzde altmış, Türkiye'de yüzde doksan. O süreçten bugüne Şemdinliler, Trabzon'daki olaylar hepsi peş peşe geldi. Hrant Dink'in cenazesi nerede? Hrant Dink'i kim öldürdü? Hala bunu cevap veremiyorlar. Ama bir Ergenekon tartışmasıyla bunu örtüyorlar. Malatya'da rahipler öldürüldü. Hala cevabı yok. Ama bir Ergenekon tartışmasıyla bunu örtmeye çalışıyorlar. Türkiye beş yüz milyar doların borcun altına girmiş. Dünyada eşimiz benzerimiz yok. Ve bugün yüzde kırk gibi tarihimizde olmayan bir yüzde kırklık elektrik zammı var. Yine Ergenekon tartışmalarıyla bunun üstünü örtüyorlar. Ben bu ülkenin bir çocuğuyum. Etrafımızda olup bitenleri halkımıza anlatmak zorundayız. Ben on yıldır Bosna'da yapılan zulmü anlatmak istiyorum. Birileri geliyor Ergenekon'dan bahsediyor. Ben Çeçenistan'da yüz binlerce insan ölümünü anlatıyorum. Birileri geliyor Ergenekon'la kapatıyor. Ben kalkıyorum ekranda bir buçuk milyon Müslümanı nasıl öldürüyorsunuz Irak'ta? Nasıl işbirliğine giriyorsunuz diyorum. Birileri bunu Ergenekon'la kapatmaya, örtmeye çalışıyor. Ergenekon onların sıhhati, yallarda oturması, keyfi, işte vurdum duymaz yaşantıları hepsinin şeysi oluyor, örtüsü oluyor. Burada yapacak da söyleyecek bir şey yok. Şüphesiz biz yazarız, heyecanlıyız, öfkeliyiz. Ve bugünlerde ve her zaman ne kadar kontrollü konuşmamız gerektiğini biliyoruz. Ama iş zıvanadan çıkma noktasına geldi. İnanın bugün en çok duyduğum laf zıvanadan çıkmışlık lafı. Herkes, halk, bakkalı, dükkanı, şoförü. Abi bunlar zıvanadan çıkmış diyorlar. Zıvandan evet, Türkiye zıvandan çıkıyor. Birileri Türkiye'yi zıvandan çıkartmaya çalışıyor. Amerika'nın desteklediği Soros vakıfları, ona benzer yayın organları zıvandan çıkartıyorlar Türkiye'yi.
Sinan Aygün'ün günlük hayatlarına, sıradan hayatlarına şahit olsalardı ya da Mustafa Balbay'ın bu kadar büyük paranoyaya delicesine iman etmiş tımarhanelik deli olmadıklarına inanırdım. Ama bunlar tımarhanelik deli. İnsanları tanımıyorlar. Bir laf atıyorlar, bir istihbarat bilgi çıkartıyorlar ve bunu işte darbelerle şenlendiriyorlar. Bunu işte Mehmet Altanları, Nazlı Ilıcakları söylemeye çalışıyor. Bunların gelmiş geçmişini bakalım. Bu insanların bu ülkenin değerlerine, maneviyatına, huzuruna katkıları oldu mu? Kimdir bu insanlar? Bu insanlar Amerika'nın karıştırıcılarıdır. Amerika bunlarla mixliyor bu ülkeyi. Bunlarla karıştırıyor. Ve bunların sözleri, laflarıyla niçin Tayyip Erdoğan gidip yetmiş milyon dolar, yedi yüz milyon dolarla A T V'yi almak istiyor? İşte bunun için bize hiç kimse Irak'ta bir buçuk milyon Müslüman öldürdüğünü söylemesin istiyor Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan diyor ki Kur'an'a Amerikan askerleri mermi çekti. Bunu Türkiye halkı bilmesin. O yüzden bütün televizyonları satın alalım diyor. Ama Türkiye halkı bunu duyacak. Sky gibi, Avrasya gibi ve bir sürü yerde duyacak. Amerikan askerleri Kur'an'a silah çekti. Amerikan askerleri bir buçuk milyon insan öldürdü. Bunlar Haçlılardır. Biz bu topraklarda Mevlana için, Nasreddinler için yaşıyoruz. Bunlarla hiçbir alakamız yoktur. Bunlar ülkemizi satılığa çıkarmıştır. Bunları herkes böyle bilsin. Ve bu topraklar sahipsiz değildir. Bu toprakların duaları hala üstümüzdedir. Bu toprakların türbeleri hala yanı başımızdadır. Birileri gidecek, kendi siyasi menfaatleri, kendi ihaleleri, kendi rahatlıkları için villalar kuracak, siyasi partiler kuracak ve buna bir haklılık kazandıracak. Yok böyle bir şey. Hepsi birkaç hafta sonra ya da birkaç ay sonra büyük oynadıkları kendi tuzaklara düşecekler. Niçin? Çünkü doğru fikrin karşısında duramazsın. Anne sevgisi doğru bir fikirdir. Vatan sevgisi doğru bir fikirdir. İnsanlık sevgisi doğru bir fikirdir. Sen Amerika'yla kırıştırarak, hoşbeş ederek nasıl doğru bir fikir bulabilirsin? Ülkesini seven bütün aydınları içeri tıkarak ve Avrupacı yazarların hepsini Gestapo diye yanına alarak nasıl doğru bir fikir inşa edebilirsin? Edemezsin. Doğru fikir ülkenizi sevmektir. Kaz Dağları'nı, Karadeniz sahilini, Kızılırmak'ı sevmektir. Mevlana'nızı, Yunus'unuzu sevmektir. Ama siz bunları sevmiyorsunuz. Siz Bush'un emirleriyle, Soros'un emirleriyle yayın yapıyorsunuz. Ve bunların emirleriyle insanları satın alıp, satın alıp kendiniz Bush davasına, Amerikan davasına, Haçlı davasına hizmet ettiriyorsunuz. Peki sorsunlar, bu ses, Sky'ın ya da bizim ya da birkaç kişinin bu sesi bütün bu zapturatlarına rağmen neden hala çıkıyor? Neden hala kükrüyor? Bizi konuşturan para mı? Dolar mı? Amerikan ilişkileri mi? Hayır.
Annemizin bize ettiği dualardır. Mustafa Kemal'in bağımsız cumhuriyetidir. Mevlana'nın hikmetli sözleridir, insan güzelliğidir. Biz bunun için yaşıyoruz. Ya bunları, bu insan güzelliğini hepsini öğreteceğiz. Anne sevgisiyle, ülke sevgisiyle dalga geçen, ülke sevgisini darbeci, köhne bürokrasi, dar kafalı milliyetçi diye tasfiye yapan, tarif eden bütün bu yazarlar kendi o pisliklerinde, bok çuvallarında, böyle bok kuyularında boğulacaklardır.